Amma da büyük şatoymuş. Mesela ne kadardır burası?
Bilmem ama tılsımlı kolyeme sorabilirim.
Ya bir sorsana, bana sanki İstanbul kadar gibi geldi.
Tılsımlı kolye burası ne kadardır?
İçi mi, dışı mı?
Nasıl yani?
Şatonun içi mi, bahçesi mi?
Hepsi, hepsi, hepsi. Hepsi.
Bahçe yüz yirmi bin metrekare, şatoda elli bin metrekare. Yani toplam yüz yetmiş bin metrekare.
Teşekkür ederim. Bir sorum daha var. Peki bizim ev ne kadar?
doksan metrekare.
Tamam, teşekkür ederim. Sihirli günler.
Sana da Zeytin Peri.
O kadar matematiğim yok ama galiba bizim evlerin çok bin katı burası. Kaç saattir içeride yürüyoruz farkında mısınız?
Evet, yedi saat falan oldu. Yine mi yoruldunuz?
E, evet.
İçeride ne güzel uçuyorduk. Bazı şeyleri hızlı görüyoruz diye siz gülmek istediniz. Neyse, ben sizi sihirleyip enerji vereyim. Şimdi nasılsınız?
Bomba gibi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bakım odasına. Dikkat edin, bir şeye çarpmayın.
Ne yapacağız?
Acaba çok değerli bir şey mi kırdık?
Onun için kesin değerli bir şeydir.
Ya yakalanırsak ya çok pahalı bir şeyse babam çok kızar. Hem biz aynısından istersek kesin alamayız.
Ya tamam korkma, yakalanmayız biz. Korumalıyız.
İnşallah.
Ya sen ya ben bir tek o an için korktum ve geçtim. Hadi maceraya devam. Şimdi nereye gidelim?
Jordan bir şey daha kırmayacaksa ben Perihan teyzenin şatosuna da gitmek istiyorum. O teyzeyi çok seviyorum. Eminim şatosu da kendi gibi tatlıdır.
Tamam oraya da gidelim. Hazır mıyız?
Evet.
Evet. Hadi gidiyoruz. İşte burası.
Ben burayı daha çok sevdim.
Dur, daha yeni geldik. Ha? Ne yapıyor Perihan teyze?
Meditasyon.
O da ne?
O da ne?
Kendi için dönüyormuş. Ben de anlamıyorum.
Dua etmek gibi görünüyor ama.
O da olabilir. Bir söyleyeceğim. Madem bu işi yalnız yapıyor, biz görünmesek bile burada olmamamız lazım. Ona saygı duyup gidelim mi?
Bence de gidin, böyle sanki içimde bir his, burada bizden başka görmeyen birileri daha var diyor.
Korktum, bana da öyle gelmeye başladı.
Tamam, içeride hızlı bir tur atıp gidiyoruz.
Meditasyonun biter bitmez şatoma gelir misin Perihan Peri? Periliçe.
Şimdi bizi iyi dinle. Bak sakın bize ben zeytinim deme. Çünkü biz seni sihirle taradık ve kopya olduğunu anladık.
Hadi. Nerede olduklarını söyle bize.
Gerçekten bilmiyorum.
Eh, o zaman yapılacak bir şey yok Ali'cim. Şimdi sen gidiyorsun, bütün dünyayı arıyorsun, tarıyorsun. Sihirli halı neredeyse zeytini orada.
Anlamıyorum. Neden bizim şatoların önünde o kadar dolandılar?
Şöyle olabilir Periçem. Efecan ve Jordan her zaman size nerede yaşadığınızı merak ediyorlardı. Onlar sizin evlerinizi gezdirmiş olabilir.
Acaba benim vazomu hangi tatlı sakar kırdı ha? Ali'cim, bul da gel o tatlı yaramazı.
Siz de evdeki zamanı dondurun bari. Şimdi Firuze de işten çıkmak üzeredir. Ben de gerçek kızımı bulup eve öyle gideyim. Of of.
Şuraya bakın. Karlar içinde bembeyaz.
Efecan, iyi ki hava sıcak da soğuk bir yere gidelim dedin. Ay ya ne güzel, serin serin buz gibi.
İyi de ben biraz üşümeye başladım. Hem de geç oldu.
Ben de.
O zaman bekleyin.
Ha? Aa, şapka da varmış.
Oldu mu?
Oldu.
İyi de sen üşümezsin ki. Neden giyindin?
Her yerin bir kıyafeti vardır. Buranın kıyafeti de bu.
Sen mucizelerle dolusun.
Cezalı olmadığım zamanlar öyleyim. Hadi bakalım işe geçiyoruz. Kartopu oynayacağız. Sıkı tutunun.
İnanamıyorum. Alp Dağı'ndalar. Ay bir bu eksikti.
Nereye attığını görsene.
Elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın. Zeytin, Efecan, Jordan, elma.
Baba?
Ali amca.
Ali amca.
Kartopu oynar mısın baba?